Ee, sıkça sorulan sorulardan biri e, cihazların su eksiltmesi. Bununla ilgili çok talep veya işte e, şikayet alıyoruz. Bununla ilgili ne yapabilirsiniz? Yani kendiniz yapabilirseniz eğer veya en azından ne olduğunu anlamanız için e, bir video çekmeye karar verdik. Yine teknik servis bölümümüzde e, bunları çekiyoruz. Hani biz e, dışarıdan hani bu işi bilmeden veyahut e, evde yapılan bir iş değil. Burada teknik servis zaten bir kendi hizmet verdiğimiz bir alanımız. Ben size örneklerle veya e, cihazla olacak problemleri anlatayım. Şimdi en başta su eksiltiyorsa tesisatınızda veya peteklerinizin kenarında bağlantılardan su damlatıyor mu? Ona bakmanız gerekiyor. Eğer ki herhangi bir damlatma yoksa, su sızdırmıyorsa ikinci seçenek cihazın genleşme tankı. Yani genleşme tankları cihazın arkasında hermetiklerde. Şöyle gösterelim. Cihazın sırtında şu kırmızı genleşme tankı şudur. Sırtında olur. Yoğuşmalı cihazların bazılarında da içinde olur, yanında olur tank olarak. Şimdi biz size E C A Proteus cihazımızda basıncı, e, yani su eksiltmenin sebeplerinden birini söyleyeceğiz. Şimdi genleşme tanklarının içinde hava vardır. Azot derler veya hava derler. O hava bir barın altına düştüğü zaman genelde içine su dolmaya başlar kazanın. Su dolunca da cihaz genleşmeden dolayı ısınır, içindeki su sürekli su eksiltir. Önce kazana dolar, yani genleşme tankına dolar, sonra tesisata kaçırır. Şimdi bununla ilgili ne yapmamız gerekiyor ve ne yapabiliriz? Elinizden geliyorsa tabii anlıyorsanız. Tabii bunu herkese tavsiye etmiyorum, cihazı söküp de uğraşmasınlar. Bunlar sonuçta teknik servis hizmeti gerektiren veya teknik eğitim olan kişilerin yapması gerekiyor. Bunlara dikkat edin. Birincisi, dediğim gibi tesisatınızda kaçak yok. Her şeye baktık. Herhangi bir problem yok. Kaçağımız yok. İkinci seçenek ne yapmamız gerekiyor? Zaten gidiş dönüş hatlarımız burada belli. Bu e, tesisatın dönüş hattı, bu çıkış hattı, bu soğuk su giriş hattımız, bu sıcak su çıkış hattımız. Önce vanalarınızı kapatın. Ee, mesela gidiş dönüş şu hatlarımızı kapatırız. Şöyle bağlantılardan vanalarımızı kapattık. Suyunu boşaltmanız lazım. Genleşme tankının basıncını doğru ölçebilmek, yani ölçebilmek için e, mutlaka suyunu boşaltmanız gerekiyor. Veya bunları kapatmayın, açık kalsın. Bütün sistemi boşaltın. Ha, bizim e, boşaltma vanamız burada olduğu için açıyorum ben. Şimdi açtık. Yani eğer banyoda falansa yine vanalarımız açık olsun. Bütün sistemdeki suyu boşaltın. Şu anda basıncımız sıfıra düştü. Tamamen suyun boşalmasını bekleyin.
Suyumuz boşaldıktan sonra bizim kullandığımız şu şekilde bir kompresörümüz var. Yani basıncı ölçebileceğimiz, havanın olup olmadığını görebileceğimiz bir kompresörümüz var. Biz bunları kullanıyoruz. Bu da ortalama şu anda bir bara alıyoruz ki e, genleşme tankının havası tam olsun diye. Suyumuz boşaldı. Bu yavaş yavaş akar bu şekilde. Daha sonra şöyle gösterelim Muhammed Bey. Şu altta e, üstte bir sibop vardır hava için. Yani bu araçlarda olan veya bisikletlerde olan siboba benzer. Bu sibobumuzu açıyoruz kapağını. Burada cihazımızla takıyoruz. Basıncı buradan görüyoruz. Şimdi cihazımızı sıfır bar diyor. Yani içinde hava yok diyor. Açtık. Biz açtığımız zaman genleşme tankında hava varsa zaten basıncı gösterir. Eğer yoksa bu şekilde yükselmeye başlar. Zaten eğer ki sistemde su varsa tankın içinde, siz buradan hava bastığınız sürece o giderden su akmaya devam edecek. Yani o suyun boşalması lazım. Boşaldıktan sonra şu anda bir bara geldi. Cihazımız otomatik kendi kapanıyor zaten bu kullandığımız kompresör. Bir bar gördük, kapattık. Cihazımızın arkasından sibobunu yeniden çıkarıyoruz. Zaten şu an dikkat etseniz havanın sesi var. Sibobumuzu takıyoruz. Eğer zaten genleşme tankınız sağlamsa benim yaptığım gibi bir barı tamamlayacaktır, su kaçırmayacaktır. Eğer ki genleşme tankınız yırtıksa oradan havayı bastığınızda veya ilk kontrol ettiğinizde tesisatı boşaltmadan su gelir siboptan. Siboptan su geliyorsa zaten patlaktır. O şekilde anlayamadınız, bastınız, çok az bir su geldi ama hava vurabiliyorsunuz. Vurduktan sonra denemeniz lazım. Yani birkaç gün içinde belli eder zaten. Havayı vurdunuz, çok ince bir yırtık var, oradan da kaçırabilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. O zaman yine su eksiltir. Eğer o zaman ikinci kez basıncı ölçtüğünüzde birkaç gün geçti, yine su eksiltiyor. Suyu boşalttınız, genleşme tankının basıncını ölçtünüz, baktınız ki düşmüş, tank patlaktır, değişmesi gerekir. Yani bu iki seçenek, dediğim gibi biri tesisatta kaçırılan yani kaçan kaçak su, iki genleşme tankı. Bunları zaten e, tamamladığınızda veya kaçağınız hatta yoksa buradaysa bunu tamamladığınızda kesinlikle su kaçırmaz, su eksiltmez. Ne olur? İşte yılda bir kere belki biraz eksiltme olur. Onu da üstünden tamamlarsınız. Bu sürekli su eksiltmez cihazlar. Yani onun zaten genleşme tankının görevi sistemdeki basıncı dengelemek. Pompaya aynı zamanda yardımcı olur. Sisteme daha hızlı gönderir. Yani bunlara dikkat etmemiz lazım. Aynı zamanda e, yıllık bakımlarınızda zaten cihazların genleşme tankları kontrol edilir. Bunların kontrol edilmesine dikkat edin. Yıllık bakımlarda mesela hermetik cihazlarda fan, Birlör, yani ateşleme grupları, birlör temizliği. Ondan sonra eğer gerekliyse plaka esanjörü sökülüp, yani sıcak suyunuz çok az akıyorsa, musluktan su çok az geliyorsa plaka esanjörü temizliği, pislik tutucuların temizliği, altta var dönüş filtresi ve genleşme tankının azotu, yani hava diyeyim, azot diyorlar. Onu artık herkes bir şey söylüyor, önemli değil o. Havasının tam olması lazım. Yani yıllık bakımlarda aslında bunların genelde kontrol edilmesi lazım. Yani bu ek bir iş değil. Bakımı yapacağı zaman fan, birlör, ateşleme grupları, pislik tutucu, genleşme tankı, bunların kontrol edilmesi lazım. Ve müşteriye zaten bilgi verilir. Eğer ki patlaksa su eksiltmeye devam eder. Her gün su basarsınız. Dediğim gibi yıllık bakımlarınızı yaptırın, ihmal etmeyin. Dışarıda e, iş yeri olmayan, vergi levhası olmayan, bu işleri e, hobi olarak veyahut işte e, ek iş olarak yapanlara dikkat edin. Eğer işini hakikaten biliyorsa, ustaysa zaten anlarsınız. Onun dışında dediğim gibi evrağı, faturası, belgesi olmayan yerlerde yaptırmayın. Çünkü daha sonra bu kişileri bulamazsınız. Bulamadığınız için çok problem yaşarsınız. Eğer anlamıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle gazla çalışan bir cihaz kendi başınıza sökmeyin. Kendi başınıza tamir etmeye çalışmayın. Daha sonra çok problem yaşarsınız bununla ilgili. Ne olur? Bir ikincisi de ben şuna değinmek istiyorum. Bunu daha sonra özellikle tesisatla ilgili, yani bu petek temizliği ile ilgili ben anlatacağım. Bir sürü video var internette. Yok biri porçöz dolduruyor. Biri hortumla boşaltıyor. Biri bilmem ne yapıyor. Böyle bir sürü internette gezen videolar var. Bunlara itibar etmeyin. Çünkü bir tesisatı suyun basıncıyla hattı temizleyemezsiniz. Bir tesisata veya kombinin içine kireç sökücü döktüğünüz zaman veya kimyasal doldurduğunuz zaman bu kimyasal suyla, ısıyla tepkimeye girer. Esanjörünüzü deler. Ondan sonra o-ring grubu alttaki plastik grupları eritir. İşte ne bileyim size akış türbinlerini patlatır. Ya bunlara kesinlikle bu şekilde cihazınıza doldurmayın. Yani siz yüz liradan veya elli liradan iki yüz liradan kaçarken belki bin liralık olacaksınız ve sizin soğukta kalmanızda bunun eksisi olacak. Yani size gerek yok. Ya böyle şeylere hiç girmeyin. Beni dinlerseniz internetten kulaktan dolma bilgilere çok itibar etmeyin. Teknik servislere, bu işi yapan uzmanlarına sorun. Zaten gerekli cevabı